Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Clash Royale'de hepiniz hoş geldiniz. Evet, Clash Royale'de bugün kralı büyütme günü. Evet, yanlış duymadınız. Kralı büyütme günü bugün. Aynı zamanda şurada da şey az kaldı. Ee, şu herhalde oyuncu simgesi galiba. Onu alacağım. Ondan sonra cadının evrimleşme kartını alacağım. Şurada görüyorsunuz zaten. Sonra şurada iki tane kuru kafa kutuları var. Onları da aldıktan sonra bir kere daha şu cadıyı alacağım. Sonra tamamlanmış olacak. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan başlıyorum şimdi. Bu ne lan? Yine miras abuk subuk bir şey çıktı. Şunu aldım. İnşallah birinci olarak bitiririm diye düşünüyorum ama genelde hep tersi oluyor. Aha, Pekka geldi lan. Çüş. Pekka ne haber lan? <laughs> Yenildim Pekka. Çık. Şu nasıl acaba ya? Ben bu karakteri hiç denemedim. Bu karakter nasıl? Eğer Clash Royale oynuyorsanız bu karakter nasıl? Güçlü mü değil mi? Hiç denemedim. Kayıt dışındayken de denemedim. Şeydeyken de denemedim. Normal video içinde de denemedim hiç. Oha lan. He, işte bu. Adam olacaksınız adam. He, yükseltme olmuyor. Bu ne? Bir hükümdar yok edildiğinde artı beş iksir kazanırsın. Hmm. İyiymiş. Bu ne lan? Yine aynı karakter çıktı lan. Pi. Pi ağzına etti mi? Evet, üçüncü sıraya düştüm. <laughs> Gördüğünüz gibi.
Şimdi. Keşke şu karakteri de alabilsem. Şu ee, Thanos'a benzer karakter var ya, keşke onu da alabilsem. Ama alamıyorum işte. Kötü taraf o. Kötü tarafı o yani. Bu arada yeni attığım Brawl Stars videoma da bol bol like atarsanız süper olur. Bir de kanala da abone olun ki bin iki yüz abone olalım artık. Bir de like'lara abanın daha çok. Bir de hiç izlemiyorsunuz. İzlenmeler ve like sayısı çok düşük. Like'a abanın yani. Çok zor bir şey değil yani. Dünyanın da sonu değil yani. Alt tarafı iki üç saniyenizi ayırıp like'a abanın yani. Her biriniz like'a abansa zaten bin iki bin like olur yani. Şunu satayım. Şunu iki yapayım. Pekka ikinci seviye oldun. Hadi hayırlı, hayırlı olsun. İnsan bir teşekkür eder. O kadar konuşuyorsun, benimle konuşmuyorsun. Niye? Atar gider mi yapıyorsun? Brawl Talk e, akşam altıda olacak. Yarın olacak yani. Zaten şimdi olmaz. Yarın olacağını zaten söylemiştim. Neyle alakalı olduğunu da söylemiştim. Topluluk kısmında bir de fotoğraf paylaştım bir de. Bir de o oyuna eklenecekmiş. O ayrıntıya da dikkat edin. Sağ ve sol köşelere dikkat edin. Orada bir şeyin farklı olduğunu göreceksiniz. O işte geri dönecek. Onun ne olduğunu söylemeyeceğim. Siz kendiniz bulun. Şimdi söylersem sürprizi bozulur. O yüzden sizin bulmanızı, çözmenizi istiyorum. Ha, yine geldi bu Frank'e. Frank'e benzer karakter geldi. He, sen bir çık. Yenil gibi çık sen. Şu karakter bir halta yaramıyormuş. Onu öğrendim. Şunu çıkarttım. Çıkarttım onu. Şunu da attım. Şunu koydum.
Şunu satayım. Şunu aldım. Şunu şuraya koydum. Çüş, bu ne lan? Saldırsanıza lan. Süs biberi gibi bekliyorlar ya. Oha anasını satayım. Bir Allah belanızı versin ya. Ulan sizin gibi karaktere tüküreyim ben. Sen geç. Hatta sen gel. Ee, şunu alayım. Şunu aldım. Şu Pekka'nın yerine de şeyi alacağım. Lan şunu alacağım, şunu. Heh. İnşallah kaybetmeyiz bu sefer. Diyordum, kaybettik. Yani o kadar saçma bir sistem ki. Heh, slasher çıktı. üç yıldız sandık çıktı. dört çıkmıştı, şimdi üç oldu. iki yüz elliye bir türlü gelemedim ya. Slasher burada. sekiz oldu. Süper. Hadi devam ki. Rahat başlangıç. Rahat mı değil mi göreceğiz şimdi. Ee, ben bunu buraya koyacaktım da neyse. Ben kraliçeyi koydum ya. <coughs> Ne olacaksa olsun. Cidden mi? Ben bunları yenerim ki. Bu ne lan? Süs biberi lan bunlar. Şunu aldım. Şuraya koydum. Nice. Hiçbirini de satmayacağım bu arada. Geçen satmıştım. Pişman olmuştum. Şimdi satmayacağım. Böyle dursun.
Ananın nikahı, bu ne lan? Yuh. Hayır. Allah belanı versin ya. Püh. Çok saçma ya. Onu oraya koydum. Önde dursun. Şimdi bodozlama, maç başlar başlamaz bodozlama dağılacak şimdi. İyi izleyin. Pekka da orada dursun yedek. Oha lan, bu ne? Hadi kraliçe. What? Bu ne lan? İkişerli vurabiliyor muydu lan bu? Yok artık. Şaka yapıyorsun. İyi de bu işe yaramıyor ki. Bunu aldım. Bunu buraya koydum. Bu en arkada dursun. Prenses de kraliçe yan yana dursun. Yeter lan. Al lan. Aldık. <laughs> Şu karakter de geldi. O da geldi. Şimdi şu şey kaldı. Şövalye, şövalye kaldı. Şövalyeyi ben şey yaptım ya. <clears throat> Ee, sıfırladım ya. Sattığım için sıfırlandı doğal olarak. Vallahi hiç umurumda değil. Oha bu ne? Çüş. Bunlar nasıl buraya kadar gelebiliyor ya? Ya hassiktir git ya. Oha üç yıldız oldu lan. Çüş. Sen geri bas. He, bunu alamıyorum ki.
Şunu şuraya aldım. Umarım bu tarafa zıplamazlar yani. Zıplarlarsa yandık. Bu ne lan? Al lan. Al sana amık büyücüsü. Yeah. Böyle yaptık böyle. <laughs> İkisini knockout yaptık. Knockout. İkinci seviye. Keşke bunu da buraya alabilseydim ya. Neyse onu da şuraya aldım. Elektrikli zımbırtıyı aldım. Karakteri. üç yıldız Pekka yani. üç yıldız Pekka herhalde alır diye düşünüyorum. Yok. Alamadı. Yine alamadı. Yine alamadı. Yani bu kadar saçma bir şey olamaz. Yani üç yıldız Pekka yani. üç yıldız Pekka nasıl alamıyor? O kadar maxladım ya resmen. Maxladığım halde olmadı. Kralı max şey yapacağım dedim ama seviye atlı, atlattıracağım dedim ama olmadı. beş yüz elliye getirmem gerekiyor onun için. Kim bilir ne zaman olur. Bugün mü olur, yarın mı olur, yarından sonra mı olur belli değil yani. Karakterleri de üç, üç yıldız yapsam hepsini bunları rahat yenerim ama üç yıldız olmuyor işte. Rastgele çıktığı için. Al sana. Hop, o da gitti. Nice. Şu elektrikçi <laughs> karakteri de aldım. Artık bunun adı elektrikçi karakter.
Şunu öne alacağım. Şunu şuraya aldım. Üçledim şöyle. Bu niye hayvana dönüştü lan? Yok artık ya. Birini yensek ikisi kalıyor. Sevmedim ya. Şunu at gitsin ya. Git. Hadi hadi hadi. Çok oyalanıyoruz hadi. Hehe, nice. İyi, bu da geldi. Şu an iki yıldız oldu o. Elektrikçi karakter. Büyücü de ikide. Şövalye de ikide. Pekka ile şey kaldı şu. Ee, neydi onun adı ya? Dikenli toplu karakter kaldı. Al sana. Amık prensesi. Al sana. Wow. Güm. Gümlettik onları. Bu en arkada dursun. Neden en arkada duruyor? Prenses çünkü arkada daha önemli. Önde olursa çok sıkıntı olur. Karakterlerin kaderini mahvetmiş olur. Çüş, bu ne lan?
Yani öyle dedim ama yani yani öyle dedim de o da olmadı yani. Çok alakasız alakasız bir şey oldu ya. Ben şunu alayım ya. Kule prensesine bak ya. Hemen kaybetti. Allah belanı versin seni. Püh. Püh senin gibi prensese. Şu bronza geçtiğim zaman şu şeyi de açmış olacağım. Şu karakteri. Yeni karakteri ve kralı da herhalde ikinci seviye yaparım diye düşünüyorum. Şurada da görüyorsunuz birinci seviye. Neyse, video bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone olursanız ve bildirimleri açarsanız süper olur. Tümü yapın ki yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Neyse, yarın görüşürüz. Bay bay.